Her yerin haramlarla dolu olduğu bu toplumda haramlardan korunmak ne ile mümkündür? Evet, her taraf haramlarla dolu. Haramlardan korunmak, tamamen korunmak böyle bir toplumda mümkün değil. İslam'ı bütünüyle yaşamak fert halinde mümkün değil. Hatta cemaat halinde bile mümkün değil. İslam'ı bütünüyle yaşamak toplum halinde, ümmet halinde mümkün. Haramlardan kendimizi korumak, farzları, vacipleri yerine getirmek, toplum olarak İslam'ı yaşadığımız zaman mümkün. Toplum olarak, kurumlar olarak İslam yaşamadığımız müddetçe İslam'ın bütün hükümlerini yerine getirebilmemiz mümkün olmamıştır ve olmayacaktır. Allah dinini gönderirken öyle bir şekilde göndermiştir ki, bütün haramlardan kendimizi korumak ancak toplum ve devlet olarak İslam'ı yaşamakla mümkün olabilecektir. Başka türlü mümkün olmayacaktır. Allah dinini kasten böyle göndermiştir ki Müslümanlar Müslüman bir toplum meydana getirsinler diye. Müslüman bir toplum meydana getirmeden, İslam'ı memleketinize hakim kılmadan, şu topraklarda Allah'ın dediği olmadan hiçbir şekilde haramlardan kendinizi koruyamayacaksınız. Tamamen kendimizi korumamız mümkün olmayacak. Ama hani elimizden geldiği kadar ne kadar nasıl kendimizi koruyabiliriz diye sorulmak isteniyorsa, onun cevabı şudur. Biz daha haramlara düşmeden, haramlara bakmadan, harama elimizi uzatmadan, haram yolda yürümeden, haram lokmayı yemeden Allah'ın bize baktığını bilmekle, Allah Azze ve Celle'nin murakabesi altında olduğumuzu unutmayacak, bunu hep hissedecek olursak haramlardan kendimizi korumamız daha mümkün olabilir. Bir kadına bakacağı sırada Allah'ı hatırlayan adam bakamaz. Haram lokma yiyeceği sırada Allah'ı hatırlayan yiyemez. Harama adım atacak olan adam Allah'ı hatırlayacak olsa harama adım atamaz, harama el uzatamaz. Sen daha onu yapmadan zaten Allah sana bakıyor. Bunu bilen adam harama el uzatamaz, harama bakamaz. Dolayısıyla mesele murakabe makamına ulaşmakla hallolabilecek olan bir meseledir. Allah'ın bizi gördüğünü, daima bizi murakabe ettiğini, Allah'ın bir murakip gibi, gözetmen gibi üzerimizde olduğunu bilmek, sağımızda solumuzdaki melekleri unutmamakla insan kendisini haramlardan muhafaza edebilir.